Cidden bu klip çok zor iş arkadaşlar. Kıymetimizi bilin, bakın. Çok zor şeylere katlanıyoruz sizin için. Bu klip aşırı zor bir şey. Aşırı zor. Çok zor. Efsane zor bir şey. Daha müziğini bile bulamadık. Ve benim güncelleme oluyor şu an karşımda. Kanka tamam, şey yapabilirsin, bitirebilirsin. Oo, tamam. bir dakika yirmi saniyede biz bunu, bizim çekeceğimiz şey totalde bir, bizim çekeceğimiz şey de o civarlarda bir şey olacak herhalde. Arkadaşlar bu arada cidden kıymetimizi bilin. Hatta Kuzey bir şarkıyı durdur, ikimiz de aynı anda söyler miyiz bunu? Dur. Her şarkıyı şimdi çıkartıyorum arkadaşlar, şimdi duyabilecek. Arkadaşlar cidden kıymetimizi bilin.
Başlatıyorum.
Bakın başlatıyorum. Cidden zor. Cidden çok zor bir şey. Duyuru da çektim. Bu arada duyuruya da hemen bakın. Duyuruda çok bilgi vermedim ama olsun. Şu anda klipteyiz. Böyle bakıyoruz, yapıyoruz bir şeyler. Cidden kıymetimizi bilin ya. Sizin için çok zor şeylere uğraşıyoruz. Normalde sizin izleyeceğiniz şey bir yirmi bir dakikalık falan bir şey olacak normalde. Ama biz bunun için şu anda iki, biz bunun için bir iki gündür, bir gündür, biz bunun için bir, üç dört gündür uğraşıyoruz. O sırf o bir dakika için üç dört gündür uğraşıyoruz. Cidden kıymetimizi bilin. Dün başladık çalışmalara. Şu an ikinci günü. Bugün çekmemiz lazım yani klipi.
Evet. Kanka dört yüz megabayt oldu benim için. Bu arada arkadaşlar bay bay. Kuzey aynı anda der miyiz bay bay?
İki, bir,
Bay bay.
bay bay.
Bay bay.